Belki bazen neden Tanrı insanların iyi niyetle harcadığı çabaları cennete girmekle ödüllendirmiyor sorusu aklımıza gelebilir. Bu soruya kısa bir hikaye anlatarak cevap vermek istiyorum. Küçük bir çocuk annesine doğum günü için bir kitap hediye olarak vermek istedi. "Buyur anne," dedi. "Bu hediye senin doğum günün için." Bu kitap güzel bir kitaptı ve çocuk haftalardır kendi harçlığından para biriktirerek annesini doğum gününde sevindirmek için satın almıştı. Annesine gelince bu hediyeyi oğlundan kabul etmedi. Kız kardeşinden ise kabul etti. Ama oğlundan kabul etmedi. Neden acaba? Bunun nedeni çok basitti. Küçük Ali geçen hafta sinirlenerek annesinin sözünü dinlemedi ve şu ana kadar af dilemedi. Bu nedenle annesi hediyeyi kabul etmedi ve "Hayır Ali," dedi. Ali de yine sinirlenerek "Bana ne?" diye karşılık verdi. Kısa bir süre sonra hata yaptığını anlayarak annesine gitti ve af diledi. O andan sonra annesi Ali'yi affetti ve hediyesini kabul etti. Bizim zamanımızda da insanlar kendi çabalarıyla veya kendi düşüncelerine göre Tanrı'ya kavuşmak istiyor. Tanrı'nın gösterdiği yolu kabul etmiyorlar. Davut bu yolu biliyordu. Çünkü Mezmur 51'de "Senin kabul ettiğin kurban alçak gönüllü bir ruhtur. Alçak gönüllü ve pişman bir yüreği hor görmezsin ey Tanrı," dedi. Biz pişman olup da günahlarımızı itiraf edersek, güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. 1. Samuel 15:22'de şöyle der. Samuel şöyle karşılık verdi. Rab kendi sözünün dinlenmesinden hoşlandığı kadar yakmalık sunulardan, kurbanlardan hoşlanır mı? İşte söz dinlemek kurbandan, sözü önemsemek de koçların yağlarından daha iyidir. Ya Rab, bizlerde de alçak gönüllü bir ruh olmasını diliyorum. Gerçekten yürekten tövbe eden insanlar olalım. Dünyaya göre yaşamak değil, senin isteklerine göre yaşayalım. İsa Mesih'in adıyla. Amin.